Halledelim. Ablam cılım. Aa abla götünde çıta kalmış abla. Aa, görüntüye bak. Harika gözüküyor. Hemen teler, ayakkabılar, kıyafetler, sarhoşlar. Pis sarhoşlar. Mikrofon işini çözeceğim arkadaşlar. Biliyorum. Aslında ben onun için geldim Bangkla'ya. Merhabalar, selamlar, nasılsınız? 950 abone olduk. Hepinize tek tek teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Videoları beğenip abone olmayı lütfen unutmayalım. Beni desteklerseniz çok mutlu olurum, sevinirim. Bugün neredeyiz? Old Town'a geldim. Phuket büyük gece pazarı. Sadece pazar günleri kurulan bir pazar. Şöyle bir etrafı da gösterelim. Şimdi burayı bir turlayalım. Bakalım burada neler varmış, neler yokmuş. Biraz hastayım bu arada. Sesimden dolayı özür diliyorum. Öksürüp tıksırabilirim. Biraz şifayı kaptık. Bakalım, gezelim, görelim.
<laughs> We have 10, 50, 200 milligrams. These are sativa cannabis brownies, yeah.
Evet.
In the back is normal brownies, so no weed as well.
Kanabisli brownie'ler.
No. Yeah.
Videoya girdik. Kanabisli brownie'ler karşıladı. Burada neler var? Aa, kestane. Aa, çok farklı şeyler var burada. Herkese söylüyordu. Bayağı büyük bir pazar bu arada. Yol boyunca gidiyor. Burada abimiz çiziyor burada. Ay, kedi fotoğrafları. Burası biraz daha herhalde hediyelik eşyalar falan da var. Oldukça fazla. Bayağı da kalabalık. Dediğim gibi tek bir gün kuruluyor. O yüzden bayağı ilgi de görüyor. Şöyle. Kullanmışlar.
Evet. Sokak şu şekilde çok renkli, güzel, canlı. Tokalar, filler, çiçekler. Her şey var. Hello.
โอเคนะครับเพลงต่อไปนะครับอาจจะ สบายสบายหรือเปล่า อาจจะสบายนะ อาจจะยัง อาจ จะยังนะอาจจะยังนะอาจจะยังนะเพลงต่อไปนะครับของพาราดอกแล้วกันนะครับผม ที่มีคนบอกผมว่าผมเจ้าชู้ ใช่ไหม แต่ ผมบอกเลยนะว่าผมบอกเลยว่าผมไม่เจ้าชู้เพราะว่าผมมีแต่พี่เอง ทางรักหรือเปล่า
Burada müzik söylüyorlar. Bayağı çok kalabalık ya. Buraya Phuket'ten ben motorla geldim. Bayağı da mesafe var bu arada. Bir 30 dakika bir yol gelmem gerekti. Burası Phuket'in merkezi. Daha canlı aslında, ben bu kadar canlı gerçekten beklemiyordum. Bayağı güzel. Phuket'te çok bir şey yapamadım ya. Yine yapamadım. Phuket bana uğursuz geliyor. Neden bilmiyorum. Phuket'te bir uğursuzluk var. Benimle alakalı olan bir durum. Ben gelince burada yağmur yağıyor, seller basıyor. Fiyatlar da bu arada hediyelik eşyalara göre gayet iyi. Bakın şu ara caddeler. Şurası komple geliyor. Gözünüzün alabildiği kadar dolu.
Burada yine elmalar, armutlar, pankek. Ama çok kalabalıkmış ya. Siz nasılsınız? İyisinizdir inşallah. İstanbul'da havalar soğumuş. Duyduklarım üzerine. Buralar hala sıcak. Buralar ve ben bu sıcakta hasta olmayı başarabildim. Mısır. Bu arada mısır çok güzel yapıyorlar. Balıklar. 200 metrede bir canlı müzik yapan birileri var. Gayet de güzel ya.
The morning house coming. The radio remind me of my home.
Hemen meyve suyu alıyorum tabii ki. Hemen bir meyve suyu aldık. Bayağı iyi kalabalık ama ya. Ben çok kalabalık sevmiyorum. Yine her zaman olduğu gibi sosislerimiz, etlerimiz. Bunların bu arada görüntüleri bu kadar güzel duruyor ya. Bunların hepsi tatlı arkadaşlar. Ben videolarda izleyince canım çekiyordu. Ama hepsi tatlı tatlı. Yani şekere bandırıp ızgaraya atıyorlar. Etlere bak etlere. Çok güzel ya. Binalar renkli renkli.
มันเกิดอะไรจะเกิดก็ปล่อยมันไป ไม่ได้อิจฉาใคร แค่แปลกใจที่ไม่มาบ้านเรา ที่ตรีมองและแกล้งมองกองยาวผ่านหน้าบ้านเราก็อดมองไม่ได้ มองบ่าวก็เทตาตาเทียงใจทักว่า แฟนเก่าใคร เอ้ย มันเกิดอะไรจะเกิดก็ปล่อยมันไป จะไม่ได้อิจฉาใครแค่แปลกใจที่ไม่มาบ้านเรา Thank you.
Kopuyoruz. Evet, dans ettikten sonra pazarımız burada son buldu. Şimdi diğer tarafa doğru yürüyelim. Bir farklı cadde daha vardı. O tarafa doğru ilerleyeceğim. Evet, devam ediyoruz. İyice kalabalık. Bu arada burayla alakalı bir bilgi vereyim. Sadece az önce de söyledim, iki kez söyledim hatta. Pazar günleri açık ve burası sadece saat akşam 10'a kadar açık. Sadece akşam 10'a kadar açık. O yüzden bu kadar kalabalık oluyor. Hatta çoğu tezgahta yemek yiyecek dahi kalmamış. Ay. Yani yürümekte bile zorlanıyorum şu an. Bayağı trafik var. Caddeden girdim. Yine aynı şekilde devam ediyor. Şurada bir deremiz var. Oo, şurada güzel bir heykel var. Ejderha. Burada yine yemekler, tavuklar, sokak yemekleri. Burada biraz daha yemek var ya. Diğer tarafta hiçbir şey kalmamış. Burada hot doglar, corn dog. Direkt aloe vera satışı yapıyorlar. Etlerimiz, tavuklarımız. O timsah eti. Aa, timsah etini bitirmişler. Acaba çok bir şey kaybediyor muyum yemeyerek? Merak ediyorum ama hastanelik olmak istemem. Burada yine aloe vera ve şey, neydi o? Kamış suyu. Kamış suyu da güzel bu arada. Kadınlar için cennet. Elbiseler, ayakkabılar, kıyafetler, sarhoşlar. Pis sarhoşlar. Evet, trafik olduk yine.
What we got?
Tütsülük.
And add salt. I want.
Tatlı. Tayland'da tatlı bulmak çok zor bir şey. Bizim tuzlu yemeklerimizin hepsini, sorry. Tuzlu yemeklerimizin hepsini zaten onlar tatlı yapıyorlar. <coughs> O yüzden bizdeki gibi sütlü tatlı falan bulmak imkansız hale geliyor. Görüntüye bak. Harika gözüküyor. Tamam. Çok güzel değil mi ya? Aa, bayıldım. Harika görüntü. Evet, hemen ejderhanın yanında insanlar yemeklerini almışlar. Buralarda yiyorlar. Bu manzara eşliğinde. Yine bu yan tarafa doğru da sokak gidiyor. Orada da az az bir şeyler var. Genel olarak hep hediyelik eşya, magnet, çantalar, ayakkabılar, gözlükler gibi gibi sokak yemekleri. Çok öyle farklı, enteresan bir şey de yok açıkçası. Tamamen hediyelik eşyalara dayanan ürünler var. Burada lazer kesim ürünler var. Çocuklar için tokalar, küpeler, hatıralık eşyaların hepsi buralarda mevcut. Gelince <laughs> en sevdiğim kedili şeylere bayılırım. <laughs> Bunlar da güzelmiş, anahtarlıklar. Burada işte bu şekilde çeşit çeşit güzel çantalar, cüzdanlar, her şey var. Ay, burada tatlı bir şey var. Toka da takmışlar Allah'ım. Yine hediyelikçilerden oluşan bir cadde burası. Geriye dönelim. Başka bir şeyler bakalım. Burada neler yapıyorlar? Tavuk pişiriyorlar herhalde. Yo, yumurtalı bir şeymiş. Yumurtalı bir şeyler pişiriyorlar. Burada yine farklı farklı yiyecekler, içecekler. Ay ne güzel görüntü. Dondurma, frozen, meyveler, şekerler. Köri tavuk zannedersem.
Hasta olduk yine ya. Allah. Bana dokunuyor buranın havası mı dokunuyor ben anlamadım. Ben Phuket'e ne zaman gelsem ikinci gelişim de. Geçen sefer çok iyi zehirlendim. 3 gün ayağa kalkamadım. Bu sefer de <clears throat> şifayı kaptık. Hasta oldum, grip oldum. Boğazlarım acıyor. Bayağı halsizdim. Bugün bir attım kendimi dışarıya. Artık dedim bu şeyi bir ölü toprağın üstümden atmam gerekiyor. Burada buzlu dondurma yapıyorlar. Şu kazımalı rulolardan. Böyle burası gidiyor, devam ediyor. Dediğim gibi bir sürü hediyelik eşya, sokak yemekleri. Çok da ünlü bir pazar burası. Gelince bir ziyaret edin bence ya. Hatta hediyelik eşyalarınızı hiç Phuket'ten almayıp, yani Phuket Bangkla'dan almayıp direkt buradan temin edin. Çünkü bayağı fiyatlar uygun. Şöyle bir cadde burası. Her sokakta pazar var bu arada. Bütün ara sokaklarda var. Hadi geçelim. Ne? Kıyafetler, tablolar. Her şey var. Çok farklı bir şey yok. Tamamen hediyelik ürünlere dayalı ve sokak yemeklerine dayalı olan bir yer. Aa, burada ne güzel resimlerini çiziyorlar. <coughs> Bakın hediyelikleri de göstereyim. Ben bunları çok seviyorum bu arada ama henüz alamadım. Almayacağım da herhalde. Alsam yanımda gezecek. Burada balıklar var. 150 baht, 200 baht. Aa, şunlara bakın. Sana da selam kedi. Burada güzel şat bardaklarımız. <laughs> Yine bakın 85 baht falan anahtarlıklar. Oo, lif, çeyizlik. Çeyizlik lifler bile var. Çeyizlikleri buradan alın kızlar. Hatırası olsun. Burada yine restoranlar, giyim yerleri falan var.
Phuket'te Müslüman yoğunluğu var. Cami falan da var bu arada. Müslüman köyü de var. O yüzden burada yemek yemek aslında Tayland'ın diğer bölgelerine göre bir tık daha kolay. Böyle cüzdanlar. Bakın 50 baht. Bunlar şeyde, bankta da bayağı pahalı ya. 100, 150 bahttan alt, yani altına bir şey yok. Bir de ayrıca 100 liralık şeyi 300-400 lira söyleyip pazarlıkla o fiyatlara falan indiriyorsunuz. O da ayrı beni artık germeye başladı o ya. Aa bakın mesela. Mükemmel hediyelik bir şey ya. Şu. Çok güzel. Bayıldım. Yine burada teyzelerimiz serinletici aletler satıyor. Mikrofon işini çözeceğim arkadaşlar. Biliyorum. Aslında ben onun için geldim Bangkla'ya. Burada bir tane Santral Phuket diye bir AVM var. Bu arada çok büyük ve çok güzel. Gelirseniz oraya da yani alışveriş yapacaksanız bir uğrayın. Mikrofon bakmak için gittim. Mikrofonu da beğendim. Direkt hoşuma gitti. Direkt alıyordum ki stoklarda yokmuş. O yüzden alamadım. Bangkok'ta halledeceğiz inşallah o işi. Halledelim artık. Halledelim lütfen. Artık halledelim. Ablam cılıl. Aa abla götün açıkta kalmış abla. Ablam götü açık.